Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ChickenSMP'de nasıl tatlı orman meyvesi yaparak kasabileceksiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu tatlı orman meyvesinde şöyle bir şey var. Eğer iskelet spawner'ınız varsa ve fazla bir miktar varsa o şekilde daha hızlı bir şekilde para kasabileceksiniz. Ama eğer iskelet spawner'ınız yoksa maalesef ki arkadaşlar bu farmdan para kazanamayacaksınız. Haberiniz olsun. Şöyle arkadaşlar malzemelerimizi göstereyim. Malzemelerimiz arkadaşlar on bir tane fırlatıcı, altmış bir tane sandık, kırk altı tane huni. Yani aslında sandıklı huni kafanıza göre alabilirsiniz. Ne kadar büyük yapmak istiyorsanız. iki tane üretici, e, kırk altı tane redstone tozu, redstone yenileyici, vagon, bir de on bir tane elektrikli ray, iki tane redstone meşalesi. Başka bir de blok alırsanız bir de tatlı orman meyvesi farmınız olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle hemencik başlayalım. Ee, şöyle arkadaşlar bu tarafa bakacak şekilde fırlatıcıları koyuyoruz. Şu şekilde koyduk. Hop hop tamamdır. Arkasına arkadaşlar redstone tozunu koyalım. Şöyle on bir tane koyuyorsunuz buraya. Sonra buraya altı tane bloklu bir şekilde koyuyorsunuz. Şu şekil hop tamam. Ve bu şekilde arkadaşlar görüntü olacak. Toprağı da arkadaşlar siz önüne koyarsınız diye düşünüyorum. E, bu şekilde yaptıktan sonra arkaya, e, sinyalle arkadaşlar ikili sinyal verip gitmesi açısından, e, sistemi yapıyoruz. Buradan, e, sinyali verip tekrardan göndermesi için. Yukarı doğru uzatalım bunu. Ben bunu farmı daha önceden yapmıştım. Kırıp tekrardan yapıyorum şu anda. E, bunu arkadaşlar buraya uzattıktan sonra bir tarafında şu şekilde arkasına doğru, doğru geçelim hatta. E, şuraya arkadaşlar bir tane üretici koyuyoruz. Üreticinin arkasına doğru şu şekilde redstone'u, e, şeyimiz kırıldı. Kazmamız kırıldı. Şurada bir kazma var mı diye bakıyorum. Şu kazmayı alalım idaretten. Tamamdır. Kazmamız nasıl kırıldı bilmiyorum ama her neyse. Ee, arkasına arkadaşlar redstone'u uzatmamız lazım. Bunu arkadaşlar arkadan bu şekilde uzattık. Daha sonradan, e, buraya bir tane daha uzatıyoruz şu şekilde. Şöyle. Hatta şöyle bir boşluk yapalım, daha iyi olur. Hem karışmamış olur. Şöyle yukarı doğru çekelim. O elmas bulduk. Güzel. Şunun arkası, arkasından şöyle uzatmak için kablomuzu çekelim. Ee, şuraya bir tane kırık kayrak taşımızı koyalım. Şunu şu şekilde koyalım. Bunu da aynı bunun önüne bakacak şekilde. Daha sonra bunu böyle arkasına yanlış yerden uzattık. Şu şekilde arkasından uzatalım arkadaşlar. Şunu kırdık mı? Kıramadık. Kıralım. Hı. Tamamdır. Şunu da alalım da. Ha. Hatta böyle iyi mi? İyi gibi. Şunu şöyle uzattık mı? Tam olacak diye düşünüyorum. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bu arkasına, e, iki tane redstone'u şu şekilde yerleştirdik. Daha sonradan bunu kapatmamız lazım. Karışmaması için vesaire. Şöyle güzel bir şekilde kapatalım. Arka taraflarını. Şu şekilde.
Şurasını kapattık mı? Bitti sayılır. Aynen öyle. Şu şekilde kapattık arkadaşlar. Şimdi mantığı anlatıyorum. Bunun üzerine e, depolamamız gereken yerleri koyuyoruz. Yani depomamız gereken yerler derken mesela kemik tozlarını buraya koyacağız biz arkadaşlar. Kemik tozlarını hem e, güzel bir şekilde iletmesi açısından hem de fazla depolama açısından bu şekilde arkadaşlar yerleştiriyoruz sandıklarımızı. Diğer tarafa da aynı şekilde yapalım. Şöyle. Diğer tarafa da gidelim. Burada yaptığımızın aynısını diğer tarafa da yapıyoruz. E bir de arkadaşlar eğer böyle yüz yüz yirmi tane spawnınız varsa bu yer için garanti edeceğini şahsen düşünüyorum. Ve e, iyi bir para getiriyor günlük bir-bir buçuk milyon tarzında. İskelet spawnlarınız hem de boşa gitmemiş oluyor. Şöyle şunları da kapattık mı iş bitecektir diye düşünüyorum burayla alakalı. E, şimdi arkadaşlar burada sinyalimiz geliyor, sıkıntısı yok. E, ortasına bir duvar örmemiz lazım. Şuradan e, huni çekmemiz lazım. Çünkü yerdeki eşyaları toplama açısından. Aynı şekilde şöyle bir tane huni yerleştirelim. Mükemmel oldu. Şimdi daha sonra da bunu aşağı doğru çekmemiz lazım. E, şu an burası böyle kalsın. Şu hatta şuraları da kapatayım. E, itemlar, itemlar, kemik tozları falan gitmesin oralara. Şu şekilde kapatıyoruz buraları. Şurası kapalı mı? Kapalı. Burası da aynı şekilde kapalı mı? Kapalı. Tamam, burası bu şekilde olacak. Daha sonra e, burada arkadaşlar bu fırlatıcının üstüne hunilerimizi koyuyoruz. Şöyle koyduktan sonra üstüne bir sandık koyuyoruz. Güzel bir şekilde. Şöyle koyalım hatta. E, bir tane sandık kalacaktır. Onu nasıl bağlayacağımızı göstereceğim zaten şimdi. Şu hunimizi almamız lazım. Tamam. Burası tamam gibi şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece sandık yeri için malzemeler toplamamız lazım. Şuradan mı çıkacaktık? Şuradan çıkmamız lazım. Aynen öyle. Şöyle arkadaşlar buraya geldik. E, buraya şimdi şu şekilde e, ikili huni yerleştiriyoruz. İkili huni nasıl, neden yerleştirdiğimi göreceksiniz şimdi, anlayacaksınız. Hatta neyse bu böyle kalsın, bunu biz düzenleriz. Eğer huni yetmezse falan huni alırız. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle hunilerimizi koyduk. E, sandıklarımızı bu şekilde koyuyoruz. Şöyle sandıklarımızı koyduk. Daha sonradan bu şekilde hunilerimizi koyuyoruz tekrardan. Buraya tekrardan sandık gelecek. Şöyle sandığımızı yerleştirdik. Daha sonradan e, bu hunileri sandığa doğru yerleştiriyoruz. Bu e, sol taraf bu sandıklara gidecek. Sağ taraf buraya gidecek. Bu sandıklara gidecek. Şimdi e, huni yetersiz kaldı. İsterseniz bir huni alalım. Neyse buradan bir huni bulalım arkadaşlar isterseniz. Veya demirimiz varsa huni de yapabiliriz. Aynen. Hatta hunimiz varmış. Aldık hunimizi. Bu şekilde e, hunimizi buraya güzel bir şekilde arkadaşlar bağladık. Ve daha sonra da şu an yapabileceğimiz tek şey e, kemik tozunu koymak ve e, tatlı orman meyvelerini koymak. Şöyle koyalım. Birazcık yetmedi gibi, altta varsa alttan alalım. Şöyle olması lazım buralarda. Aynen öyle, ben birazcık çünkü çalıştırdım farm vesaire falan. Bayağı birikmiş hatta. Şu kemik tozlarını da alalım. Lazım olacak. Kemiklerimizi de aldık şöyle. Tamamdır. Şimdi yukarı doğru arkadaşlar geçelim. E, tatlı orman meyvelerimizi koyalım.
Tatlı orman meyvelerimizi arkadaşlar şöyle koyduk. Şimdi bunun üzerinde bir tane daha katman olması lazım. Çünkü e, vagon koyacağız. Buraya arkadaşlar redstone meşalemizi koyalım. Diğer tarafa da aynı şekilde koyalım. Şimdi arkadaşlar ihtiyacımız olan tek şey elektrikli ray. Elektrikli rayı şöyle koyduk. Güzel bir şekilde. Hatta şunu alalım. Şunu farmın altına doğru yerleştirelim. Ee, güzel bir şekilde sistemimizi çalıştıralım. Daha sonradan orayı koyalım. Bu sistemde arkadaşlar ben e, bir tık çalıştırıyorum. Eğer e, buglanırsa arkadaşlar bir tık daha çekiyorum. Hem daha iyi oluyor hem de sıkıntı olmuyor. Şöyle sıkıntısız bir şekilde çalışıyor olması lazım şu anda. Hatta şunu bir koyalım biz şöyle. Bakalım. Aynen güzel bir şekilde çalışıyor, tamamdır. Yukarı doğru çıkalım şöyle. Şimdi e, burada arkadaşlar e, normalde biz böyle kemik koymamız lazım. Şöyle bir hatta otuz iki buraya, otuz iki şöyle kemik koyalım. Buradan arkadaşlar kemik tozu geçecek. Buradan e, bırakıcılar sayesinde şöyle göstereyim. E, kemik tozu yapıp buraya atacak. Şöyle. Kemik tozu yapıp atması lazım ama galiba kemik bitti. Dur şöyle hatta şey yapalım. Veya buglanmış da olabilir. Aynen buglanmış. Bunu arkadaşlar e, üreticiyi şu şekilde ayarlıyoruz. Bu üreticiyi ayarlamayı unuttuk. Aynı şekilde diğer üreticiyi de o şekilde ayarlayalım. Şöyle. Güzel bir şekilde. Bunu böyle yapmamızın sebebi e, sadece bir tane kemik koyduğumuz zaman bize kemik tozu yapıyor. Ama eğer e, çoklu olursa o zaman bug'a giriyor. Haberiniz olsun. Şimdi full üstümüzde kemik tozu yok. Bu, e, bu e, kemikleri buraya koyduk. Şöyle ayıralım. Şu şekilde koyduktan sonra bu, bu e, üreticiler bize kemik tozu yaparaktan arkadaşlar gördüğünüz gibi hunileri atıyor. Gördüğünüz gibi benim envantere geliyor şu anda. Size e, nasıl olduğunu göstermek açısından koydum arkadaşlar. Biz bir şunları alalım. E, başka alabileceğimiz bir şey var mı? Kemik tozlarının diğerlerini de alalım. Hop şunları da aldık. Tam burada burayla pek bir işimiz yok. Şimdi aşağı doğru inmemiz gerekecek. Burada bakıyorum ben yine de yapabileceğimiz bir şey var mı diye. Yok, tamamdır. Aşağı doğru inelim. Şimdi arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi kemik e, tozları güzel bir şekilde bunları e, şeylerin fırlatıcının içine gerek arkadaşlar bunları büyütüyor. Eğer arkadaşlar bu e, full sandık dolduğu zaman burası full dolmuş oluyor. Bu sandıkta dolarsa arkadaşlar bu bütün fırlatıcılar dolmuş oluyor. Ondan dolayı arkadaşlar e, bu sistem çok yararlı ve çok iyi. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu kemik tozlarını da şu şekil koyalım. E, hepsini koymayalım. Şu şekilde alalım. Diğer tarafa da aynı şekilde koyalım. E, şöyle koyduk. Tamamdır. Hatta bir tane kaldı. Bir tane de güzel bir şekilde koyduk mu? Okey. Şimdi şuraya arkadaşlar biz bu vagonda çalışması için redstone meşalemizi koyduk. Şimdi e, ihtiyacımız olan tek şey vagon alıyoruz arkadaşlar. Hatta üstümüzü boşaltalım. E, şöyle bir tane sandık koyalım şuraya. Güzel bir şekilde.
Şöyle arkadaşlar üstümüzü boşalttık. Ee, gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Şurası büyümemiş. Orası da yakın bir zamanda büyür. Ee, ben ar- arkadaşlar buraya bayağı kemik tozu falan atarsam garanti bir şekilde bütün e, fırlatıcılar gidiyor. Haberiniz olsun. Şimdi alttaki sandıklarımıza bakalım. Alttaki sandıklarımıza pek bir şey olacağını zannetmiyorum ama şöyle şunu alalım. Şunları alalım. Bakalım başka ne var? Şuna bakalım. Bunda bir şey yokmuş. Tamamdır. Şu yukarı taraflarda olabilir. Aynen. Onları da alalım. Full boşaltalım sandıklarımızı. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada da yok. Tamamdır. Şu an bütün sandıklarımızın boş olması lazım. Hatta şöyle bir köşeye doğru gidelim. Şunları da toplayalım. Belki burada bir şeyler vardır diye. Varmıştı hatta. Tamamdır. Güzel bir şekilde bütün sandıklarımızı boşalttık. Ortalama nereden baksanız arkadaşlar biz buraya e, yirmi stack veya e, on beş stack, hadi o da en fazla on beş stack arkadaşlar şey koyduğumuzu farz edelim. E, şu anda arkadaşlar ben e, bir tane tatlı orman meyvesini e, on üç virgül sekize satıyorum. Şunların hatta hepsini satalım. E, şu an arkadaşlar yirmi stack kemik tozunu koyduk. Güzel bir şekilde e, bu farmı çalıştıracağız ve ben arkadaşlar kemik tozu bitene kadar burada A F K kalacağım. E, zaten siz A F K kaldığım yerleri falan görürsünüz diye düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar e, verimi siz de görmüş olursunuz. Şu anda e, burada hepsi büyümüş gördüğünüz gibi. Vagonumuzu koyarak isterseniz A F K olmaya başlayalım. Bir de arkadaşlar A F K olmadan önce şu orta çizgiye e, basılı tutarak da arkadaşlar A F K'mızı bırakalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün kemik tozları bitti. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde hiçbir yerde yok. Zaten olsaydı büyütmüş olurdu. Şöyle birazcık A F K kaldık. Ortalama bir e, kaç dakika A F K kalmışız? Bir yedi dakika veya altı dakika mı ne? Şöyle e, kemik tozlarından elde ettiğimiz orman meyveleri.
Altlarda tabii bir sürü vardır. E, çünkü bu sistemde arkadaşlar bu e, depolama sistemi bu huni buraya baktığı zaman burada e, burası eğer dolmuşsa alt tarafa gönderiyor. Oradan altı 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 diye bu şekilde gidiyor. Şöyle göstereyim size. Hatta şurasını kazayım daha net bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi alta doğru gidiyor. Şöyle en altta da var. Ortalama iyi bir şekilde e, tatlı orman meyvesi kastığımızı düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi eğer e, iskelet spawnlarınız yoksa bu farm maalesef arkadaşlar o kadar şaşalı bir para getirmiyor. Haberiniz olsun. Yani hatta hiç para getirmez. Çünkü hani tatlı orman meyvesi biliyorsunuz ki birazcık uzun sürede büyüyor. Ve e, maalesef ki e, bu süre birazcık fazla. Ondan dolayı hani çok az bir para miktarı getireceğini düşünüyorum. Şöyle. E, normalde arkadaşlar ben iskelet spamlarımda e, seksen dört tane ne vardı? Burada A F K bıraktığım zaman bütün hep- kemiklerin hepsini kullandığım zaman ortalama günlük bir buçuk ile iki milyon arası garanti getiriyor bu farm. Tabii ki iskelet spawnlarınız ne kadar fazla olursa o kadar fazla e, para getirecektir, haberiniz olsun. Ama dediğim gibi e, şu an arkadaşlar bu farm iskelet spawnları olanlar için ideal. E, iyi bir para kasma taktiği, haberiniz olsun. Onun dışında arkadaşlar şunları da bir satalım isterseniz. Ee, şöyle güzel bir şekilde yirmi K'mızı kazandık. Yani dediğim gibi e, bu farmı yapacaksınız, bir iskelet spawner olması gerekiyor. Hatta arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Benim elimdeki iskelet spawnerlarına e, goleme trade'lerim isterseniz. E, üç tane arkadaşlar iskelet e, veriyorum. Bir tane de golem alıyorum. Haberiniz olsun. Onun dışında ametist kazma da al- alıyorum. E, ortalama arkadaşlar ametist kazmayı üç goleme alıyorum. Veya iskelet spawner isterseniz de dokuz tane iskelet spawner veririm. Haberiniz olsun. Ama tabii e, saati yirmi bir yirmi iki saatin üstünde olursa daha iyi olur. E, bu videoyu like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Böyle videolar istiyorsanız bir üç yüz üç yüz elli like atarsanız sevinirim. Bu video arkadaşlar üç yüz elli like geldiği anda günlük on milyon getiren balkabağı videosunu paylaşacağım. Ama arkadaşlar fazla uğraşıyorum o videoda. Ondan dolayı size önemli yerlerini göstereceğim. Diğer yerlerini birazcık hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. Ondan dolayı arkadaşlar bu videoyu üç yüz elli like geldiği anda güzel bir şekilde günlük on milyon getiren balkabağı farma videosunu paylaşacağım. Haberiniz olsun. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Ee, bir like'ınızı, bir abonenizi alırım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.